Ve şunu da söylemekte fayda var. Allah Azze ve Celle zaten bütün müminlerin korkacağından bahsetmiştir. Bu müminin imtihanıdır diyor. Allah Subhanahu ve Teala وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ. Muhakkak ki sizi imtihan edeceğiz. Biraz korkuyla, açlıkla, malın eksilmesi, ürünün eksilmesi vesaire vesaire. Bunların hepsiyle sizi imtihan edeceğiz diyor. Burada ne var? Burada açlık var, korku var. Zaten açlık korkusu o da bir korkudur. Malın eksilmesi bir korkudur. Yani her şey korkuya delalet ediyor. Her şey korkuya delalet eden bir şeydir. Allah Azze ve Celle sizi bununla imtihan edeceğim diyor. Muhakkak ki bu sizin başınıza gelecek diyor. O zaman biz bunların hepsini cem ettiğimiz zaman anlıyoruz ki korku nedir? Korku fıtri olan bir şeydir. Şimdi geçelim Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği korku nasıl olmalı? Şimdi Allah Subhanahu ve Teala ayetin özellikle Allah'ın kitabının başından sonuna kadar bakarsanız Allah Subhanahu ve Teala وَاتَّقُوا اللّٰهِ وَاتَّقُوا اللّٰهِ وَاتَّقُوا اللّٰهِ, Allah'tan korkun, Allah'tan korkun kelimelerini çok duyarsınız. Zaten selefin birbirlerine yaptığı nasihat şu: Allah'tan kork. Bugün biz birbirimize yaptığımız zaman yanlış anlıyoruz. Allah'tan kork dediğimiz zaman adam diyor ki ne, ne yaptım ki ben, bana niye öyle diyorsun? Halbuki ne kadar çok Allah'tan korkarsan o kadar takva sahibisin. Niye? Takva kelimesi zaten oradan türemiştir. Hani diyorlar ya adam takva. O, o kelimeden. Vettekullah kelimesinden türemiştir. Vaka kelimesinden türemiştir. Ondan dolayı bütün insanların ihtiyaç duyduğu bir şeydir korkmak. Kim Allah'tan en çok korkarsa en kralı odur. Kim Allah'tan en çok korkarsa Allah katında derecesi en yüksek olan odur. He, o zaman korku çok önemli bir ibadet değil mi? Çok önemli bir ibadet. Mesela Allah Azze ve Celle bir ayette diyor ki Ya eyyuhan nasu takku rabbekum inne zelzelete saati şey'un azim. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. Muhakkak ki o günün sarsıntısı var ya çok büyük bir şeydir. Bak Allah Azze ve Celle bize korkmanın yollarını gösteriyor. Deprem hayatımızda olan bir şey değil mi? Depremi görünce herkes bir yerlere çırpınır. Allah Subhanahu ve Teala diyor ki bak o günün sarsıntısı daha büyüktür diyor. Mesela özellikle bu Hac suresinin devamında diyor ki o gün sen insanları görürsün. Emzikli kadın çocuğunu bırakmıştır. Hamile kadın çocuğunu düşürmüştür. Sen insanları sarhoş görürsün ama aslında insanlar sarhoş değillerdir. Herkesin kendine yetecek bir işi vardır der Allah Subhanahu ve Teala. Burada bunu niye söylüyor Allah Azze ve Celle bize? Korkmamız için, sakınmamız için. Bize nasıl korkmamız gerektiğinden bahsediyor.
Ve özelliklerinden bahsediyor. Bak bundan dolayı korkun diyor mesela. Veya başka bir ayette özellikle diyor ki o gün diyor kişi işte kardeşinden, annesinden, babasından, yani bütün ehlinden kaçacaktır. Çünkü o gün herkesin kendine yeteceği bir iş vardır diyor Allah Azze ve Celle. Ne demek bu? Yani bugün hepimiz neyin korkusunu yaşıyoruz arkadaşlar? Evlat korkusu, kardeş korkusu, anne korkusu, baba korkusu. Bunların hepsinin kaybetme korkusunu yaşıyoruz. Allah Azze ve Celle diyor ki o gün sen kaçacaksın ondan. Subhanallah, nasıl bir şey bu yani? Ama Allah Subhanahu Teala bize öğretiyor. Bize öğretiyor değil mi? Veya şu ayette olduğu gibi o gün diyor onların kalplerinin ve gözlerinin yerinden çıkacağı o günden korkun diyor Allah Azze ve Celle. Ne nedir bu? Ayetin başında şundan bahsediyor Allah Azze ve Celle. Özellikle onların ne bir ticaret ne de bir alışveriş Allah'ı anmaktan, zekatı vermekten, namazı kılmaktan alıkoyamaz. Çünkü onlar öyle bir günden korkarlar ki o gün kalpler yerinden çıkacak. Kalpler yerinden çıkacak. Gözler ters dönecek diyor Allah Azze ve Celle. Bak onlar o günden korkuyor. Müminlerin vasıflarından bahsediyor. Çünkü ne bir alışveriş ne bir ticaret onları Allah'ı anmaktan alıkoymaz. Çünkü onlar o günden korkarlar işte diyor mesela Allah Azze ve Celle. Veya şu ayette olduğu gibi وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ اِلَى اللّٰهِ. Ey insanlar, Allah'tan korkun çünkü sizin dönüşünüz yalnızca Allah'adır. Yani başka gideceğiniz bir yer yoktur. Başka hiç kimseden korkmayın. Ve yine Allah Azze ve Celle özellikle şu ayette olduğu gibi bu ayeti Peygamber Aleyhisselam söylüyor. Diyor ki ya eyyühellezine amenu tekullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet li gadin vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Ey insanlar, herkes yarına ne hazırladığına bir baksın. Herkes yarına ne hazırladığına bir baksın diyor. Allah'tan korkun diyor. Bu özellikle bu ayeti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mescidine gariban bir topluluk geldiği zaman bir rivayete göre Uraniler, bir rivayete göre üstünde giyecek hiçbir şey olmayan bir topluluk geliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu insanları görünce kalbi ürperiyor, korkuyor ve çıkıp bir hutbe irad ediyor. Diyor ki ey insanlar, Rabbinizden korkun ve herkes yarına ne hazırladığına bir baksın. Şimdi yarına herkes ne hazırladığına bir baktığı zaman bakıyor ki hiçbir şey yok yani. Sahabeler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu halini görünce çok üzülüyorlar yani. Bakıyorlar ki Peygamber hutbede çok şey bir durumda ve bu ayeti de okuyunca herkes gidiyor evinde ne var ne yok getiriyor mescide koyuyor. Diyor ki ya Resulallah bunu infak ediyoruz. Dağıt. O gelen insanlara ver. Diyerekten ne yapıyor?
İnsanlara bunu vermesini söylüyor. Aleyhisselatü Vesselam onları neyle korkuttu? Allah'ın kitabıyla korkuttu. Evet. Ve bu ve buna benzer ayetlerde geçiyor. Bir de hadisler var ki bunlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın özellikle kendi ashabına emrettiği şeyler. Mesela bunlardan bir tanesi şudur ki Peygamber Aleyhisselam Ebu Zer'in rivayet ettiği bir hadiste diyor ki şüphesiz ki ben sizin görmediğinizi görüyor ve biliyorum. Gökyüzü gıcırdayıp inledi ve zaten bunu yapmakta da haklıydı. Bakın, ben sizin görmediğinizi ve işitmediğinizi görüyorum diyor Peygamber Aleyhisselam. Ve gökyüzü ne olmuştur? Gıcırdayıp inlemiştir. Ve diyor ki gökyüzünde dört karış boş bir yer yok ki melekler her yere secde ederler diyor. Bak, her yere dört karış hiçbir yer yok diyor. Tabi bundan bahsederken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yani siz eğer ki benim gördüklerimi görseydiniz az güler çok ağlardınız diyor. Ve ne yapardınız? Hanımlarınızla ilişkideyken onlardan zevk almazdınız diyor. Benim eğer ki gördüklerimi görseydiniz. Yollara düşerdiniz, Rabbinize yalvarırdınız. Sadece Rabbinizi çağırırdınız. Niye? O korkunun dehşetinden dolayı. Yine bu hadisin devamında başka bir rivayette Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bana bugün cennet ve cehennem gösterildi ve ben bugün kadar hayır ve şerri görmedim. Ey insanlar! Vallahi siz benim gördüklerimi görseydiniz az güler çok ağlardınız diyor. Ravi rivayet ediyor. Diyor ki Peygamber Aleyhisselam bunu söyledikten sonra sahabe buna duyarsız kalmadı. Hepsi ağlamaya başladı diyor mesela. Niye? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gördükleri var. Ashabının görmedikleri var. Aleyhisselatü Vesselam onların gördüklerinden bahsedebiliyor. Çünkü görmüşler. Ama bir de onların görmedikleri var. Aleyhisselatü Vesselam onları da görüyor. İşte Allah Azze ve Celle en salih kulunu neyle terbiye ediyor? Korkuyla terbiye ediyor. Bakın dikkat edin. Cehennemle terbiye ediyor. Cennetle terbiye ediyor. Şükür ve korku. İkisi de bir arada. İkisi birbirinden ne değildir? Bağımsız değildir. Bu ve buna benzer hadisler de yine çoktur. Mesela Mikdad'ın rivayet ettiği bir hadiste, bu da yani ilgi çekici bir hadistir özellikle. Diyor ki o gün kişi diyor kabirlerden çıktığı zaman ahiret gününde hesap yerine gelir ve o gün herkes nedir? Herkes bekleme alanında ne olur? Bekler. Ve güneş insanlara bir mil yaklaştırılır. Bakın dikkat edin buraya. Ve insanlar tere boğulurlar. Ve ter yetmiş arşın yeri dibine girer ve yine de insanlara kimileri topuklarına, kimileri dizlerine, kimileri göbeklerine, kimileri de boğazına kadar tere boğulur diyor. Bakın şuraya dikkat edin. Ravi diyor ki mil derken şunu kastediyorum.
Peygamber aleyhissalatü vesselam göze çekilen mil mi yoksa başka bir mil mi onu bilmiyorum diyor. O kadar yaklaştırılır. Göze çekilen mil ne kadar arkadaşlar? Göze çekilen mil ne kadar yani ben şimdi ölçüsünü veremiyorum. O kadar yaklaştırılır güneş insana diyor. E şimdi bu dehşet verici bir şey değil mi? İnsan normalde anlayıp kavradığı zaman insanları gerçekten korkutan bir şey. Veya başka bir hadiste bu da insanı Allah'tan korkmaya sevk eden şeylerden bir tanesidir. Özellikle diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam o gün yani cehennem ateşinin en ufak azabı kişinin ayak altından çektiği azaptır diyor. Ama o kişi ne zanneder biliyor musun? Sanki en büyük azap onunmuş gibi zanneder. Sanki en büyük azap onunmuş gibi zanneder diyebiliriz.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.